Sevgili öğrencilerim, şimdi sizlere 10. sınıf kimya denemesinin ikincisini sunuyorum. Önce yasalarla ilgili bir sorumuz var. Birinci soru, X2Y6 bileşiğindeki kütlece birleşme oranı X bölü Y 4 bölü 1. Buna göre eşit kütlede X ve Y'nin X2Y6 oluşturmak üzere tam verimli tepkimesi sonucunda hangi maddenin kütlece yüzde kaçı artar? İkinci sorumuz yine bir üçlü bir katlı oran sorusu, sabit oran sorusu. X, Y, Z3 bileşiğinde kütlece oran X bölü Y 10 bölü 3, X, Y bölü Z 1 bölü 4'tür. Buna göre 50 gram X, Y, Z3 bileşiğinin kütlece 50 gram X, Y, Z3 bileşiğinde kaç gram X bulunur? Üçüncü sorumuz, 1 mol azot atomu içeren magnezyum nitrür bileşiği ile ilgili 0,5 moldür. 3 bölü 2 n tane magnezyum atomu içerir. Üçüncü öncül, içeride toplam atom sayısı azot atomunun 2,5 katıdır. Yargılarından hangileri doğrudur? Dördüncüsü yine yasalarla ilgili bir soru. X ve Y'den oluşan bir mol bileşikte X'in kütlesi Y'nin kütlesinin 3 katı, X'in mol ağırlığı Y'nin mol ağırlığının 12 katı olan bileşik aşağıdakilerden hangisidir şeklinde. Dördüncü sorumuz, beşinci sorumuz, X'in gerçek kütlesi X'in gerçek kütlesi 4 çarpı 10 üzeri eksi 23 gram. Y'nin gerçek kütlesi 2,66 10 üzeri eksi 23 gramdır. X ve Y arasındaki bileşik XY ise bileşikteki X'in kütlece yüzdesi kaçtır? Avogadro sayısı 6 çarpı 10 üzeri 23 alınacak. Bir başka sorumuz. 6. soru. Eşit kütledeki S4O6 ile XH4 gazları karışımında XH4'ün atom sayısı S4O6'dakinin 5 katıdır. Buna göre X'in atom ağırlığı kaçtır? 7. sorumuz, bir kapta asetilen, hidrojen, Oksijen, helyum gazları eşit kütlede bulunuyor. Bunlar bir kıvılcımla yakıldığında tam verimle yakılıyor. Buna göre son durumda kabın içerisindeki helyum gazının kütlece yüzdesi kaçtır şeklinde. Bir başka soru, sodyum bromür ve sodyum bromattan oluşan bir karışım 30,17 gramdır. Bu karışım ısıtıldığında sodyum bromatın tamamı sodyum bromür ve oksijen gazına dönüşüyor ve kütlesi 8 gram azaldığına göre karışımda kaç gram sodyum bromür vardır başlangıç karışımında? 9. soru, 0,3 iyon gram nitratta toplam kaç tane elektron vardır? Azotun atom numarası 7, oksijen 8, N'de Avogadro sayısıdır. 10. soru, C3H4 de bromdan oluşan 0,8 molluk karışım 2,6 mol atom içeriyor. Buna göre karışım molce yüzde kaçı propindir? 39 gram X YO2 N mol su katısı yeterli süre ısıtılıyor. Yeteri kadar süre ısıtıldığında kaptaki katı kütlesi 30 gram kaldığı görülüyor. Buna göre bileşikteki N değeri kaçtır? X2YO2'nin mol ağırlığı 120, suyun mol ağırlığı 18. 12. soru gene bir grafik sorusu. Yukarıda grafikte A maddesinin B maddesine dönüşmesi sırasında mol sayısı değişimini göstermektedir. Buna göre A reaktif, B ise üründür. Birinci öncül. 2. Tepkimede mol sayısı korunmamıştır. 3. Sabit hacim ve sıcaklıkta basınç korunmamıştır ifadelerden hangileri kesin doğrudur? 13. soru. Karbonmonoksit ve karbondioksit gazlarından oluşan bir karışımın 0,5 mol yakıldığında 0,1 mol oksijen gazı harcanmaktadır. Buna göre başlangıçtaki karışımda karbondioksitin molce yüzdesi kaçtır? 14. soru. Oksijen içermeyen 0,5 mol A maddesi ile 0,1 mol etan gazı karışımı yeterince oksijenle yakıldığında 2,5 mol karbondioksit ve 1 mol SO2 gazı oluşmaktadır. Buna göre A maddesinin formülü aşağıdakilerden hangisidir? 15. soru. Ağzı açık kapta kalsiyum karbonat eşittir kalsiyum oksit karbondioksit tepkimesi gerçekleşirken katı kütlesi
Çay var.
Katı kütlesi 26,4 gram azalıyor. Kalsiyum karbonatın %10'u parçalandığına göre başlangıçtaki kalsiyum karbonatın kaç moldür? 16. soru. Kapalı bir kapta 0,8 mol O3 gazı bulunmaktadır. O3 gazının bir kısmı 2 ozon eşittir 3 oksijen tepkimesine göre bozunuyor. Tepkime sonunda toplam 1,1 mol gaz bulunduğuna göre son durumdaki kabın içerisinde kaç mol oksijen gazı bulunur? Başarılar diliyorum güzel uşaklarım.